Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sariyer böreği yapacağız. Bu böreğin lezzetine ve pratikliğine hayran kalacaksınız. Öncelikle size malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle. bir paket baklavalık yufka, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tutam tuz, bir tutam karbonat, iki su bardağı süt. İç harcımız için iki yüz gram kıyma, iki adet soğan, bir tutam karabiber, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Yine iç harcımız için yüz gram kadar rendelenmiş tulum peyniri ve de yüz gram kadar kaşar peyniri. Ayrıca iki yemek kaşığı tereyağı. Hazırsanız sariyer böreğini yapmaya başlayabiliriz. İç harcımızı yapmakla başlayacağız. İç harcımızın soğuk olması gerekiyor. Yani kıymalı harcımızı yapmaya başlıyoruz. Bunun için tavamızı ocağımıza aldık. Tavaya zeytinyağını koyuyoruz. Daha sonra üzerine soğanı ilave ediyoruz. Bir tutam tuz da ekliyoruz soğanımıza. Hafiften kavuruyoruz. Soğanlar yavaştan kavrulmaya başladığı zaman kıymamızı da içine ekliyoruz. Şöyle bir yaydırıyoruz kıymayı. Soğanlarımızla birlikte kıymayı da kavuruyoruz. Kıymamız renk değiştirmeye başladığı zaman içine karabiberimizi ilave ediyoruz. Ve yine bir tutam tuz ekliyoruz. Yaklaşık olarak üç dört dakika daha kavurup kapatıyoruz. Kesinlikle tam olarak pişirmiyoruz. Çünkü daha böreğimiz fırında da pişecek. Kıymayı öldürmüyoruz. Sadece hafiften kavuruyoruz.
Kıymayı üç dört dakika daha kavurdum. Artık iç harcımız hazır. Çabuk soğuması için ben iç harcını ayrı bir kaseye alacağım. Siz vaktiniz varsa tavada da soğutabilirsiniz. Ama ayrı bir kaseye alırsanız daha çabuk soğuyacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. İç harcını ayrı bir kaseye koydum. Şimdi soğuması için bir kenara alıyorum. İç harcımız soğurken biz şimdi böreğimizin sosunu hazırlayacağız. Bunun için sütün içine yağımızı ekliyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Karbonatı da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Böreğimizin sosu hazır. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Bunun için bir adet baklava yufkasını bu şekilde açıyoruz. Daha sonra üzerine sosumuzdan bolca koyuyoruz. Bu sosu bir fırça yardımıyla her yere gelecek şekilde tamamen yaydırıyoruz. Daha sonra üzerine bir kat daha koyuyoruz baklava yufkamızdan. Yine sosumuzdan koyuyoruz. Sosu yaydırıyoruz. Bir adet daha baklava yufkası koyuyoruz. Yine sostan koyuyoruz üzerine ve yaydırıyoruz sosumuzu. Son kat, yani dördüncü kat olarak bir adet daha baklava yufkasını koyduktan sonra yine üzerine sos gezdiriyoruz.
Sosun her yere gelmesini sağlıyoruz. Bu işlem gerçekten önemli. Böreğimizi çıtır çıtır hale getirecek olan bu işlem. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar ve tulum peynirinden baklava yufkamızın uzun olacak kısmından ucuna gelecek şekilde koyuyoruz. Kaşar peynirini koydum. Şimdi tulum peynirini de koyacağım. Şimdi yufkaya zarar vermeden nazikçe yufkamızı bu şekilde sarıyoruz. Sardıktan sonra tam ortasından bu şekilde V şeklini veriyoruz ve yine o kollarını da içine kıvırıyoruz. Bir de kıymalı harçla hazırlamayı da göstermek istiyorum. Baklava yufkalarını dört kat aralarına iyice sos gezdirerek üst üste koydum. Şimdi hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı yine baklava yufkasının uzun kenarına, en uç tarafına bu şekilde koyuyoruz. Her yere aynı oranda gelecek şekilde. Daha sonra nazik bir şekilde kıvırıyoruz. Bu şekilde kıvırdık. Şimdi kenarlarını da içeriye doğru kıvırıyoruz. Ve kıymalı harçlı böreğimiz de hazır. Yine kalan harç bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Şayet ki sosunuz arttıysa en son böreklerin üzerine bu sosla ıslatabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Kesinlikle bu sos daha lezzetli hale getiriyor böreği. Hepsinin üzerine eşit şekilde sosluyorum.
Son olarak oda sıcaklığında eritmiş olduğumuz tereyağından da böreklerin üzerine sürüyoruz. Börekler pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında otuz beş kırk dakika kadar kontrollü olarak pişiriyoruz. Arkadaşlar, Sarıyer böreği hazır. Gerçekten el açması gibi bir börek olduğunu söyleyebilirim. Ve fazlasıyla lezzetli. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.